Arkadaşlar bugün sizlerle beraber uzun uzun günlerden sonra böyle bir tek başıma bir ana, video görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün soru cevap, ilk soru cevabım galiba. Normalde neredeyse bütün YouTube ikinci veya birinci videosunda soru cevap yapar. Ama ben de öyle normal soru cevap değil. Tam yeni şarkı. Ay ben niye oraya sen koyacağım? Sen koyacağım mı? Kim koyacak? Amına mı koyacak? Vah vah vah. Yeni şarkı hakkında sor. Yeni şarkı hakkında soru cevap yapacağım. Şimdi kendi kendime soruları soracağım. Çünkü çekim ben. <laughs> Şimdi ilk sorumuz şarkı ne zaman çıkacak? Şarkı zaten kapakta gözüküyor. <laughs> on dokuz Aralık'ta çıkacak da belki arkadaşlar ilkbaharda da çıkabilir. Çünkü çekimleri böyle bir güneşli havada olacak da. Ama eğer şu an kıştayız zaten, Aralık'tayız. Böyle güneşli güneşli bir hava olursa o zaman kliplerini çekeriz. O zaman inşallah da iki bin yirmi beşin Haziran'ında olmaz. Neyse, ikinci soru. Saat kaça çıkacak? beş otuz altı mı yedi mi? Öyle bir şey geçeydi galiba, ben de bilmiyorum. Ya, ya on yedi işte, beş derken böyle sağ sabah erken beş değil. Ee, başka soru bulamadım. En güzel heh, buldum. Şimdi en güzel şarkım bu mu olacak diye sor. Aga şimdi ben sözlerini müziği ayarlamadan önce yapıyordum ben hep. Çünkü böyle bir aklıma çok güzel sözler geliyordu. Ondan sonra ben de böyle uyduruyordum böyle sözleri, o yüzden. Ama bu defa müziğe de neydi uygun bir şekilde yaptım. Ya abi neydi, ben zaten onları videolarda yükledim ama bu YouTube'a yeni bir şey gelmiş. Vallahi en fazla yüz seksen sekiz saniyelik shorts falan yayınlanıyor. Vallahi hiç sevmedim ben. Ee, mesela ben iki dakikalık bir bir dakika elli saniyelik mi öyle bir şey bir o kadar zamanlı bir video attım. Short. Short short. Aga. En fazla altmış saniye olsun, gitsin gitsin işte ya. Vallahi çok kötü arkadaşlar. Neyse. Aga bu yirmi dört saatte iki like gelir.
Şaka şaka yetmiş milyon trilyon katrilyon like alırım. <laughs> Şaka lan şaka. Daha az olur da bilmiyorum vallahi ben de. Bak yirmi dört saatte üç yorum. Ee, iki yüz elli beş k like lan abartma. iki yüz elli ya oğlum. Ya üç iki like geliyor. <laughs> iki yüz elli beş görüntüleme diyorum. Ha üç like. üç like dört yorum iki yüz elli beş görüntüleme. Wow. Kanka burada ne güzel arka plan varmış. Ben neden burası yapıyorum? Buraya tablet koymuş. Neyse bekle ben biraz daha yaklaşayım. Oh. Ne oluyor? Ne oluyor? Neyse. Şimdi biz kaçıncı sorudayız? Evet, yaşın kaç? <laughs> Arkadaşlar ben şu ana kadar hangi takımlı olduğumu saklıyordum ama zaten videolarda belli ediyordum biraz. Galatasaraylıyım. Ha buradan. Ah Icardi. Icardi niye gözükmüyor? Onun. Heh, tamam. Oğlum bu ekran niye böyle siyah gidip geliyor? Geliyor. Tablet eski. Heh tamam. Tablet eskimiş. Oh ne güzel keyif. Arkadaşlar ben artık böyle neydi? Rap gibi bir şey çıkarmaya çalışıyorum yani. Yeni şarkı Haziran'dan sonra ne geliyor? Ocak. Ocak'tan sonra Mart, Nisan, Mayıs, Şubat, Ka Hazir, Kazak, Kazakistan. Ay. Şimdi Ocak, Şubat, Mart, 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 ha? Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Temmuz'un yirmi dokuzunda çıkarmayı düşünüyorum. Belki otuz altısında da çıkar. Bilmiyorum ki. Ama ben yirmi dokuz diyorum ya. otuz altı getir. Lan otuz altı diye lan ayda otuz altı mı var? Bismillah. Gölgemden korktum lan. Amına koyayım ana. Bu niye kaçtı? Abi ben buraya bakın niye kaçtım? Amına koyayım.
Ananı sikeyim ben siz ne bu? Ya gölgemden ilk korkuyorum iki saattir ya. Evet. Vlog bir şarkıyla galiba bu kadar soru bitti lan, ben ne bulamadım valla. Heh. Şarkıyı neden on dokuz Aralık'ta çıkartıyorsun? on dokuz mu lan? He yirmi. Bu arada arkadaşlar yirmi Aralık'ta da çıkarma şansım vardı. Yani çıkaracaktım da ama on dokuza düşürdüm. Zaten heyecanlıyım. Ben bugün bile çıkarmak istiyorum. Bunu zaten ben on sekiz on sekiz Ocak ay ara ara ara, ara Aralık'ta yayınlayacağım. Bugün on altı Aralık. O zaman tüm gücümle editliyorum. Neyse arkadaşlar bu kadar soru yeterli bence. Çünkü başka bir soru bulamadım. Eğer sizin kafanızda bir sorular varsa yoruma yazın. Cevaplıyorum. Neyse hadi görüşürüz.